Hatayspor 1-0 geriye düştüğü mücadelede Trabzonspor'u 2-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi oluyor. Takım oyununda hem Hatayspor Trabzonspor mücadelesini hem de birazdan başlayacak Giresunspor Galatasaray karşılaşmasını konuşacağız, değerlendireceğiz çok değerli konuklarımızla birlikte ama öncesinde toplu sonuçları getirelim ekranlara. Haftanın açılış maçında Beşiktaş Corendon Alanyaspor'u 3-0 mağlup etti. Bugün oynanan günün ilk maçında Adanaspor deplasmanda Demir Grup Sivasspor'u 2-1 ile geçti. Az önce sona eren maçlarda Atakaş Hatayspor Trabzonspor'u 2-1 mağlup ederken Gaziantep Futbol Kulübü de başkent Ankara'da deplasmanda Ankara Gücü'nü 2-0 yendi. Saat 19'da iki maç başlayacak. Fraport Antalyaspor Hangi Kredi Ümraniye Spor'la Bitexen Giresunspor Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Pazar günü ise saat 13.30'da İstanbulspor Yukatel Kayserispor'la, saat 19'da ise Fenerbahçe Kasımpaşa'yla Medipol Başakşehir Arabam.com Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. 3 puan mücadelesi verecek. Ligde heyecan bütün hızıyla devam ediyor. Hemen puan cetveli de ekranlarınıza yansıdı. Birazdan Galatasaray Giresunspor'un konuğu olacak. 45 puanla lider Galatasaray. İkinci sırada henüz maçını oynamayan Fenerbahçe var. Puanı 41. Beşiktaş dün kazanmıştı. Puanını 38'e yükseltti. Adana Demirspor 37 puanla 4. sırada. O da kazanan takımlardan da. Medipol Başakşehir aynı puanla averajda 5. sırada yer alıyor. Bir maç eksik. Trabzonspor bugün Hatay deplasmanında kaybetti. 35 puanla kaldı. 6. sırada Bordo Mavili takım. Hatayspor kritik bir galibiyet aldı. Hemen ikinci sayfaya gidelim. Düşme hattı mücadelesine de bakalım. Ardından konuklarımızla sıcağı sıcağına maçı değerlendireceğiz. Sevgili futbol severler, işte puan cetvelinde ikinci sayfa Hatayspor puanını 20'ye yükseltti. 14. sırada yer alıyor. Ligde son sırada Hangi Kredi Ümraniye Spor var. Puanı 14. İstanbulspor'un 15 puanı var. 18. sırada Demir Grup Sivasspor'da bugün kaybetti. Puanı 18. 17. sırada yer alıyor. Trabzonspor Hatayspor deplasmanında 3 puan kaybetti. İlginç bir karşılaşmaydı. Çok değerli konuklarımızla bu mücadeleyi değerlendireceğiz. Tabii ki Giresunspor Galatasaray maçı öncesinde sıcak bilgileri sizlerle paylaşacağız. Reha Kapsal, Ulaş Özdemir, Ahmet Akçam ve Hamdi Aslan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz takım oyununa.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
İlginç bir mücadeleydi. Trabzonspor'un Hamdi Hocam deplasman fobisi devam ediyor desek herhalde yanlış söylemiş olmayız.
Yani evet, kaybetme serisi olarak artık deplasman fobisinden kaybetme serisi bence daha sanki şey. Yani tabii ki Kaybedilen Karagümrük'le Alanya maçındaki oyunla bugün daha farklıydı rakip anlamında. Yani bugün ilk yarıdaki özellikle oyun tamamen Trabzonspor'un kontrolündeydi. Yani ben Volkan Hoca'nın 1-0'lık oyuna bir tepki göstereceğini beklerdim yani oyunun ilk yarıdaki bölümünde ama bakıldığı zaman bütün oyun Trabzonspor'daydı. Bir oyunu bekliyordu tabii ki Volkan Hoca. Yani Trabzonspor'un özellikle merkezi zorladığı oyun başlangıcını özellikle Bartra ve Hugo ile başlangıcını biraz merkezden zorlayıp yani orada yakalayacak olduğu o toplarla beraber o hızlı oyunu oynamaya çalışırdı. İlk yarı genelde bu oyunun içerisinde kaldı ama zaman zaman tabii ki Bartra'nın özellikle oyun başlangıcında problemler oldu ama o pozisyonları Trabzonspor vermedi. Yani kolay bir ilk yarı Trabzonspor'un adına, yani bakıldığı zaman çok net pozisyon olmayan bir Hatayspor oyunu vardı ilk yarıda. Yani ben tabii ki bir birlik oyun ikinci yarının hemen başlangıcı tabii ki o bir birlik skor Trabzonspor'un bundan önceki deplasman oyunlarının benzer oyunu olacak gibi görünüyor.
Çok kısa sürede geldi ya hocam.
Yani hemen tabii ki 3 dakikadaki gol
3 dakika içerisinde ikinci yarının hemen başı
zaten Abdullah Hoca'nın da bu takım yani geriye düştüğü zamanki bu kırılganlığı baktığım zaman Abdullah Hoca'nın geldiği dönemden beri hiç yaşamıyordu. Yani bu sene böyle bir alışkanlık oldu. Ya burası yani tabii ki saha içerisindeki oyuncu iletişimi dağılıyor.
bir reaksiyon gösteriyordu geçtiğimiz senelerde.
Yani ben hani bu kadar artık geçen senenin şampiyonu, oyun içerisinde tecrübe kazanmış, yani o kalitedeki oyuncuların 2-1 geriye yani skoru rakip aldıktan sonraki dağınıklığı, oyuncu iletişimi, belirsiz bir oyunun içerisine girmesi Trabzonspor'un en büyük problemlerinden bir tanesi. Yani bunu çok fazla Abdullah Hoca oyuncular üzerinden çözemiyor. Hani saha içerisinde belki çok fazla oyuncu değişikliği, yani oyuncu değişikliği bu sene Trabzonspor'un oyununu bozuyor Ahmet Hocam. Yani geçen sene oyuncu değişiklikleri daha oyunu Trabzonspor'a geri getiriyordu. Yani bir tepki gösteriyordu, o belliydi, netti. Yani Trabzonspor bu oyunu çevirebilirdi ama bu sene oyuncu değişiklikleri özellikle deplasmanda oyunu gene rakibe veriyor. Yani hiçbir o anlamdaki o oyuncu değişikliklerin bir katkısı olmuyor. Yani bu da çok enteresan bir şey. Yani bu kadar tecrübeli bir takım, bu kadar tecrübeli bir oyuncu, yani yeni girmiş oyuncuların hiç oyuna dokunmamaları çok büyük bir problem olduğunu ben düşünüyorum. Yani hani bunu Abdullah Hoca her zaman anlatıyor. Yani bu kırılgan takımın ben bu hastalığını çözemiyorum. Yani oyuncular da bunu çözmek için içeride çok fazla bir doğru plan içerisinde kalmıyorlar. Bu büyük bir problem. Bugün de ona benzer bir oyun oldu. Yani işte Ahmet Hocam'la onu konuştuk Ulaş'la beraber. İlk yarıdaki oyun Hatay oyunu, ikinci yarıdaki Hatay oyunu. Yani bu oyunu Trabzonspor verdi Hatay'a. Yani ben bu Trabzonspor deplasmanda kaybettiği oyunların bir başlığını atarsam rakibi oyuna Trabzonspor sokuyor.
Yani yoksa bu oyunda bu kadar öne geçmiş, bu kadar %60, 70, 60'tan da daha fazla 70 bir topun sende kaldığı bir oyunu rakibe verme alışkanlığı Trabzonspor'un deplasmanlarda özellikle skor anlamında verme oyunu bir anda Trabzonspor'un en büyük problemi haline geldi. Çözülür mü? Yani bugün hani iki İsa galibiyeti sanki bu oyunu da biraz toparlar gibi gösteriyordu. Bugün tabii ki 1-0'lık oyun 2-0'a da dönebilirdi. Dönseydi belki Hatayspor'un oyunu kırılacaktı. Trabzonspor daha farklı bir oyun içerisinde kalacaktı ama ne olursa olsun futbol içerisinde bu tip skorlarda olduğun zaman bu kadar oyunun uzağına gitme planı olmamalı Trabzonspor'un. Yani bu bence büyük bir problem.
Ulaş Özdemir telafisi zor maçlar oynuyor. Aynı Beşiktaş gibi Trabzonspor'da. Bugün de hedef şüphesiz 3 puandı. 1-0'da öne geçen bir Trabzonspor var ama ikinci yarıda neler oldu?
Hastalık devam ediyor Hamdi Hocam. Yani onu diyebiliriz. <laughs> Bu şeyin Sayın Abdullah Avcı'nın söylemiş olduğu içeride bir hastalık var ve ben bunu tedavi edemiyorumun karşılığı aslında Trabzonspor'un ikinci yarıdaki oyunu bence. Şöyle ilk yarıdaki planı Abdullah Avcı'nın tuttu. Şimdi iki tane de çok değerli teknik adamımız var burada. Onların yanında çok böyle sahaya girip kendimi de heba etmek <laughs> istemem o anlamda ama yani benim genel anlamda yorumum şu. İlk yarıdaki planı tuttu hocanın. İkinci yarıda Volkan Demirel'in planı tuttu aslında. Yani iki oyuncuyu dahil ederek oyuna iki dakika arayla değil mi hocam? İki gol buldu. Demek ki Abdullah Hoca da hani bunu öngörerek aslında ikinci yarıda Hatay'ın ne yapacağını biraz böyle planlayarak o da ilk yarıdaki planını ikinci yarıya göre değiştirebilirdi. Bence orası bir temel eksiklik oldu. Tabii ben şöyle bakacağım. Yani Trabzonspor sezon başından bu yana bir oyun oynuyor mu? Trabzonspor sezon başından bu yana bizlere bir oyun vaat ediyor mu hiç olmasa? Yani bir oyun oynayamasa dahi sahada bir umut vaat eden bir oyun görebiliyor muyuz?
Yani deplasman oyunundan bahsediyorsun genel.
Genel
İç sahadaki oyunun şekli, rengi daha belirgin.
anlamda söylüyorum. Evet.
Derbilerdeki oyun mesela güzel.
Trabzonspor zaten o tür maçları her zaman büyük oynuyor sevgili Cüneyt. Yani derbi maçları büyük oynar Trabzonspor.
Büyük takım büyük oynar zaten bu maçları.
Büyük büyük takım sonuçta. Trabzonspor bu. Yani herhalde büyük oynayacak o maçları. Deplasmanda da büyük oynar. İç sahada da büyük oynar Trabzonspor. Öyledir. Ha, Trabzonspor'un genel anlamdaki bence şu. Burada şimdi ben tek tek tutup oyuncu performansları ile ilgili Yorum yapmak istemiyorum. Çünkü Trabzonspor'un bir oyun vaat eden bir oyun olmadığı için o plan içerisinde bütün oyuncular zaten ya çok kötü görünür. Eğer bir oyun varsa da hepsi iyi görünür. Yani onların içinden bir iki tane, üç tane oyuncu kötü oynasa dahi genel anlamda hepsi iyi görünür. Eğer bir oyun varsa sahada. Ben burayı bir temel eksik oluyorum. Bir de topun olduğuyla olmadığı yer tartışması hep yaparız ya mesela. Hani Trabzonspor topun olduğu yerde ne yapıyor? Topun olmadığı yerde ne yapıyor? Bu iki yerde üretimi nasıl? Bu iki yer arasında bir bağlantısı var mı yok mu? Buralarda da bence çok temel eksiklikler olduğunu düşünüyorum. 10 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet, 35 puan ligde.
İşte iç saha ve dış sahayı biz daha ayırdık, ekrana getiriyoruz.
Evet. Şu anda genel totalde baktığımızda bugüne kadar da 20 maç oynamış Trabzonspor Lig'de. Şampiyonlar Ligi play-out'u, sonra oradan Avrupa, oradan da Konferans Ligi. Ve Türkiye Kupası'nda da yani uzatma bölümlerinde finale doğru yürüyen bir Trabzonspor var. Aslında genel anlamda bu işi en güzel özetleyen yer bence Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi hedefiyle başlayıp bugün Konferans Ligi'ne kadar inmesi aslında Trabzonspor'un sezon başından şu güne kadarki olan durumunu özetliyor. Ben tabii ki oyuncu performanslarına girmeyeceğim ama özellikle Trabzonspor'un yüksek maliyet, yani bütçeye önemli bir yük getiren bir Batra transferi var. Ona daha sonra değineceğim. Benden şimdilik bu kadar.
Ahmet Hocam ne dersiniz teknik açıdan baktığımızda iç saha ve dış saha farkı neden kaynaklanıyor? 1-0 öne geçen Trabzonspor Hatay deplasmanında neden kazanamadı? Taraftar bu sorulara cevap bekliyor aslında.
Ya ben bugünkü maçta da aslında buna benzer bir soruya cevap aradım. Çünkü bu kadar kısa süre içinde, bırakın maçtan maçı, bir maç içinde bile bir futbolcunun performansının bu kadar dalgalanıyor olmasını biz futbolcu kalitesiyle izah edemeyiz. Çünkü o kalite olduğu seviyede kalır. Çok düşmez, çok yükselmez. Kondisyonuyla izah edemeyiz. Yine bunun bu kadar kısa süre içinde bu derece değişkenlik göstermemesi gerekir. Ama işte hem sevgili Hamdi Hocam oyuna sonradan giren oyuncuları örnek gösterirken aklıma gelen sözcük sorumluluk oldu. Sevgili Ulaş konuşurken de o büyük maçlarda ortaya konan performans benim aklıma konsantrasyonu getirdi. Demek ki Trabzon'un problemleri tamamıyla mental yönde. Bir tarafta rakip iyi olunca aniden kendine geliyorsun, titriyorsun, toparlanıyorsun.
Ve iyi bir performansla, iyi bir takım oyunuyla iyi sonuçlar alabiliyorsun. Bu maçın ilk yarısında olduğu gibi bazen de tam tersi sorumluluğu üstlenmediğin, iyi konsantre olmadığın anlarda da günümüzde artık her rakip seni zorlayabiliyor. Senin kötü performansına rakibin iyi performansı ilave olunca da tamamıyla olay tersine dönüyor. Bence olay tamamıyla mental yönde. Geçen sene o şampiyonluk yarışındaki yönetim, teknik heyet, takım ve taraftar birlikteliğini bu sene göremediğimiz gibi o sinerjiyi de hep birlikte belki de bu paydaşlar tek başına aşağı çekmeye devam ediyor. Yani Trabzon'u iki yönden değerlendirmek lazım. Çok zorlu bir periyoda girdiler. Basel'le oynanacak Avrupa Kupası maçları da gelecek şimdi önümüzdeki haftadan itibaren. Bu yoğun program içinde Trabzon'un ileriye dönük bugünkü mağlubiyetle bence çok büyük yeni sorunları oluştu. Ama diğer taraftan da bugünkü maçın bütün hepsine vermesi gereken, hepsinin alması gereken bir ders şu ki artık konuşmanın zamanı geçti. Yani yapılacak tek şey tamamıyla bunu fiiliyata dökmek. Trabzon çok konuştu ama konuştuğu kadar da maalesef iş yapamadı. O kadar sorumluluk, konsantrasyon üstlenemedi.
Ya hocam Fatih Karagümrük 4-1, Alanyaspor 5-0, Hatayspor 2-1. Yani 2016'dan bu yana ilk kez üst üste 3 deplasman mağlubiyeti yaşayan bir Trabzonspor var. Öne geçtiği maçı bu sezon ilk kez kaybeden bir Trabzonspor var. Deplasmanda işler iyi gitmiyor Trabzonspor için.
Valla Trabzonspor takımının mesela özeti ne? Bu seneki Trabzonspor takımında EYT vurmuş gibi. Yani bu kadar gamsız, isteksiz.
Ama EYT vuranlar hep seviniyor hocam.
Evet.
Trabzonspor EYT vurdu, üzülüyor.
Evet. Valla öyle bir halleri var saha içinde.
Erken emekli olmuşlar diyoruz.
Yani hepsi erken emekli olmuş. Maalesef işlerinde yani her zaman söylediğim bir laf var ya, o istek arzu yok. Ve de futbolcular her zaman da bir şeyi dile getirin. Futbolcular sırtındaki isim ve numaradan büyük olanı bilecekler. Trabzonspor takımının arması formanın önünde. Büyük olan o. Hani öyle EYT emekli olmuş, hedefi, gayesi kalmamış. Çok büyük rakamlara, yanlış transferlerde, yanlış oyunculara, bonservis paraları, çok büyük paralar ödenmiş. Bütçe daha açılmış, borçlanılmış ve de hedef nedir? Hedef işte Şampiyonlar Ligi, sonra ligi tekrar bu senede almak. Ama esas yapılan en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Trabzonspor takımında net bir şey söyleyeyim mi? Bazı oyuncuları Cüneyt bırak ilk 11'de, rotasyonda bile forma giymesi mucize.
Bu oyuncular alınmış ve bu oyuncularla beraber de bir performans bekleniyor. Yani antrenörün mesela bakıyorsun performansını değerlendireceğim Abdullah Avcı'nın. Ondan evvel bir de bütün oyuncuların performansı mental olarak, fiziksel olarak, teknik taktik olarak geriye gider mi ya bir takımda? Bunu yalnız iç saha deplasmanla anlatabilir misin? Yok şöyle falan vesaire. Bugün ilk yarıda Trabzonspor %67 topla oynamış. 7 kere rakip ceza sahası içine girmiş. Maxi Gomez 8 kere topla buluşmuş. Uğurcan Çakır 14 kere. Yani Trabzonspor'un özeti üretemeyen, onunla ilgili planı olmayan bir Trabzonspor takımının oyun kurucusu Siopis olur mu? Aynı şekilde önünde 3 tane 10 numara. Bir defa dile getirmiştim. 3 tane 10 numarayla onu işte Trabzonspor buyur.